Burası Girne, Kıbrıs. 15 Temmuz 2022. Mersin'den Taşucu'na belediye otobüsüyle gittim. 39 Türk lirası belediye otobüsü. Planlarken belediye otobüsüyle giderseniz Mersin'den Taşucu 3 saati buluyor. Aşağısı değil. 3 saat olarak planlayın. Ve oradan Taşucu'ndan feribotu tercih ettim ucuz olduğu için, acelem olmadığı için, bekleyen olmadığı için. Feribotu tercih ettim. 730 lira. Feribot araçsız bir yolcu fiyatı 730 Türk lirası. Feribotlar Taşucu'ndan eski limandan değil, şimdi eski Seka diye kağıt fabrikasının olduğu yeri limanını turizm limanına çevirmişler. Bilet aldığınız zaman oradan ayrılmayın. Çarşıda alışverişinizi yapın, yemenizi içmenizi yapın. Çarşı daha ucuz, Taşucu. Sonra servisleri olan firmaların servislerini kullanarak turizm limanına geçebilirsiniz ücretsiz. Hareket saati 11.30, 12 gibi söylerler ama gece saat 1'e 2'yi rahatlıkla bulur hareket etmesi. Ve bir de burada değişmemiş olan adliye. Girne Adliyesi. Aynı yerinde duruyor. Eski bir bina. Ve burada ilk gördüğüm değişiklikten biri de Girne Postanesi açılmış buraya. Hemen adliyenin dibine. Karşısındaki Telekomünikasyon binası aynı. Şu an Girne merkezine doğru gelmek üzereyim. Feribota binip Girne'ye gelmeniz gece 2'de hareket ettiği zaman sabah saat 8.30-9 arası 10 gibi geliyorsunuz. Yani planınızda varış saatiniz olarak da 9 olarak planlayabilirsiniz. Limandan çıkınca orada taksiler var, dolmuşlar var ama ben Girne'yi yürüyerek gitmeyi tercih ettim çünkü bir aydır yürümüyorum doğru dürüst. Spor olsun, ayaklarım açılsın mantığıyla şehir merkezine indim. Şu anda Girne'deyim. Burada ilk göz ağrımdan biri olan The Colony Hotel. Çalıştığım bir otel. Yanında da Vakıflar Bankası aynı, Kombos aynı yerinde. Değişmemiş. Karşıdaki özgürlük anıtı olan güvercinler aynı. Şimdi buradan Magosa'ya doğru yolculuk başlayacak. Ve daha sonrası Kıbrıs'ta gezebilme zamanı bulduğumda gelip daha bir otel bir video çekmeyi planlıyorum. Ama Kıbrıs'a gelişim, Girne'ye ilk gelişim bu. Burası Gazi Magosa. 30 Ağustos 2022 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şehirlerinden, büyük şehirlerinden ve en canlı şehri Magosa. Gazi Magosa. Bura Gazi Magosa'nın merkezi diyebileceğiniz heykel çemberi olarak geçilen, anılan yer.
Sol taraftaki duvar Kıbrıs Kalesi'nin duvarları, surlarının duvarları. Karşıdan Girne'den buraya Kombos diye taksi tarzı servis, minibüs servisleri. Gökmen otobüsleri ve bir de İtimat servisleri var, otobüsleri var. Bu yol Palm Beach Oteli ve Kazino'ya giden, sahile giden yol. Limana giden yol. Şurada da gördüğünüz gibi Akkule Burcu ve Kara Kapısı. Magosa'nın merkezi çarşısının olduğu yerin giriş çıkış kapısı. Bugün 30 Ağustos 2022. 2012'den 22'ye 10 yıl. 10 yıl sonra Kıbrıs'a geldim. Bir arkadaşa yardım etmek amacıyla fırında 16 gün çalıştım. Şimdi yollar Gemi bekler. Kalede kapıdan girince şöyle bir yer. Şimdi 13-14 kilo yok yükle yürümek zor. Çok zor. Bir yere rica edeceğim. Çantamı bırakacağım ve gezeceğim. Şöyle bir yoldan yukarıya doğru çıkınca şehir manzaralı bir yer. Şimdi şurası heykelin olduğu yer. Şehir merkezine doğru giden üniversitenin olduğu yol. İlerideki araba. Arabadan geçtiği yol. Karşıda liman. Gazi Magosa Limanı.
Ve şu cami Lala Paşa Camii. Namık Kemal Zindanı da görülen şuradaki küçük eski binanın olduğu yer. Şu karşıdaki deniz fenerinin sağ tarafındaki Palm Beach isimli otel ve kazino. Bugün 30 Ağustos tatil. Şöyle bir Magosa şehir görüntüsü. Buraya giriş ücretsiz. Kapılar açık, istediğiniz zaman girip çıkıp şehir manzarasını görebilirsiniz. Şu karşıda gördüğünüz binalar Maraş, yani kapalı alan. Şu anda bir tane inşaat vinç var. Onun olduğu nokta Maraş. Kapalı alan. Faaliyete, harekete geçirmek için uğraştıkları nokta. Zaten şu bayrak direklerinin hizası sınırdı. Bu yolun sonu, şu sol taraftaki yer eski devlet hastanesi. Bu yolun sonu sınır. Karşısı Rum. Rum kısmı. Çok sıcak. 30 Ağustos.
Bugün 30 Ağustos tatil. Kıbrıs Magosa'dayım. 15 Temmuz'da geldim. 30 Ağustos'ta hala Kıbrıs'tayım. Şu anda Namık Kemal Meydanı olarak adlandırılan Magosa'nın merkezi bir noktası. Çarşı merkezi diyelim ama aslında çarşı merkezi dağılmış şekilde üniversitenin olduğu lokalda merkezi yer sayılır. Burası tamamen turizme, turistlere hitap eden bir merkez. Burada Namık Kemal Zindanı var. Lala Paşa Camii var. Eski Rumlar zamanındaki ismi Nikolas Katedral Kilisesi. Ben 2012 Kasım ayında buradan ayrıldım gittim. Kıbrıs'tan gittim. Ve 10 yıl sonra tekrar Kıbrıs'tayım. Bir arkadaşım biraz yardıma ihtiyacı vardı. Onun için geldim. Şöyle geldiğiniz zaman bir meydanın olduğu bir nokta. Kıbrıs'ta herkes kiralık araba kullanıyor.
Şöyle var caddede aşağıya doğru indiğiniz zaman otopark tarihin olduğu bir nokta, otopark. Bunlar Kıbrıs arabaları ve plakaları. Eskiden Kıbrıs'ta plakaların arkadaki plakalar sarı üzerine siyahtı. Onlar da artık beyaz üzerine siyaha dönmüşler. Burada değişmeyen tek şey bu dükkanlar. Bank buranın Kıbrıslı bir banka. Bu işlet cadde tamamen turistlere hitap eden bir cadde. Bu caddenin sonunda Lala Paşa Camii, diğer adı Nikolas Katedral. Evet, Namık Kemal Meydanı burası. Burada da Namık Kemal Zindanı burada.
Hey karga. Hey karga kardeş, görüşürüz.
Görüşelim güvercin kardeş. Öyle söyledi. Ve kapalı. Meşhur söylenen yer burası.
Şu anda görebileceğiniz hiçbir şey yok. Yani Namık Kemal Zindanı dedi ve görmek istediğiniz nokta burası. Şu şekilde bir meydan. Namık Kemal Meydanı. Burada yapabileceğiniz en güzel şey soğuk su alıp içmek. Hava aşırı şekilde sıcak. 30 Ağustos 2022. Şöyle toplar, gülleler. Şu taş güllelerde eskiden mermer, savaşta kullandıkları manancık mı? Mancıkların kullandığı mermiler. Gemilerden çıkmış eski toplar. Ve eskiden daha canlı, çok daha hareketli bir yerdi Kıbrıs. Ama 10 yıl sonra geldiğimde çok durgun bir ülke haline gelmiş. Henüz zaten ülke olamadı ama meşhur Meşhur Namık Kemal'in heykeli. Bu meydan Namık Kemal Meydan olarak geçiyor. Burası Namık Kemal Meydanı. Karşıdaki Lala Paşa Nikolas Katedrali burası. Ben daha önce geldim, gezdim. 10 yıl önce birçok fotoğrafım ve resimlerim vardı ama hepsi silindi.